Herkese merhaba. Siz gençlerin karşısında olmak hakikaten çok heyecan verici. Bir de şimdi buradan bakınca hakikaten çok kalabalık. Teşekkür ediyorum. 20 slide, 20 saniye, 20.20'de başlıyor. Herhalde Pecha Kucha için Denizli gibi daha güzel bir yer olamazdı yani. Böyle ben ilk bunu duyduğumda dedim ya Denizli ile ilgili bir şey mi bu dedim. Ama değilmiş. Tokyo'dan 1200 tane farklı lokasyonda oluyor. İlk defa böyle bir şeye katılıyorum. Ben iş, aile ve kişisel olarak hayatımı üçe böldüğümde biraz sondan başlayacağım. Yani kişiselden başlayacağım. 26 Ağustos 1973 Denizli doğumluyum. Sırasıyla İngiltere, Amerika ve İtalya'da eğitimlerimi tamamladım. Evliyim. Eylem isminde bir eşim var. Adının hakkını verecek derecede aktivist bir kimse. Benim hayatımı zenginleştiriyor. Ona çok müteşekkirim. Nil ve Kemal isminde iki çocuğum var. Onlar da beni bu yaşımda, 50 yaşındayım, genç tutuyor. Onlara da çok müteşekkirim. Kendi hayatımla ilgili de ise spor benim en önemli tutkum. Bununla ilgili zaman geçirmeyi çok seviyorum. Amerika'dan sonraki İtalya serüvenim tamamen aslında çok bilinçli değildi. Pek hani bu anlamda özellikle bir iş hayatıma bu kadar etkisi olacağını ben tahmin etmiyordum. Grup şirketlerimizden o zaman Erbakır şirketinde çalışmaya başlamıştım. Satıştaydım. Çok önemli bir ihracat potansiyeli olan bir şirketimiz. Ama İtalya'ya çok az bir satışı vardı. Ben de müşteri ziyaretlerinde gördüm ki İngilizceyi çok konuşmuyorlar, konuşamıyorlar. Yani benim o sıradaki İtalyancamla ciddi bir iş ilişkisi, iş şeyi yarattık, potansiyeli yarattık ve şu anda Erbakır'dan ayrılan 2 yıl öncesine kadar İtalya Erbakır'ın en büyük ihracat yaptığı ülke oldu. Yani buradan size şunu söylemek istiyorum. Belki ikinci dil, yabancı dil bir lüks gibi gelebilir ama mutlaka bir tane lisanı, o da İngilizce tercihen olmalı. Çok iyi bilmelisiniz. Sizin ufkunuzu açması anlamında buna çok ihtiyaç var. Şu anda gördüğüm en büyük eksiklerden bir tanesi lisan konusunda maalesef biraz eksiklerimiz var. Size bunu tavsiye ederim. Şeyden sonra holdinge geçtim ve bu esnada ilk defa bir şeyi aldım. Bir öğretici bir ders aldım. Yine bir müşterimizden. O da şöyle oldu. Biz genelde fiyatlandırmayı yıl başlarında yapardık. Bir müşterimizde ben fiyatlandırmayı biraz agresif yaptım. Maliyet artışlarının biraz ötesinde bir fiyatlandırma yaptım. Çünkü ilişkilerimize güveniyordum. Bu ilişkiler sayesinde müşteride hiçbir şekilde bir kayıp olmayacağına inanıyordum. Ama halbuki tam tersi oldu. Çünkü rakiplerimiz hiçbir şekilde benim bu yaptığım fiyatlandırmayı takip etmediler ve müşteriyi kaybetmiştik. Bu benim Yıllar boyunca örnek aldığım bir ders oldu. Çünkü kendi özgüvenim, kendi güvenim bir anda benim başarımın önüne bir hırsla çıktı ve o hırstan dolayı da ben o müşterimizi kaybetmiş oldum. Size buradaki tavsiyem, kendinize mutlaka tabii ki güvenin ama başarılarınızın önüne hırs hiçbir şekilde engel olmasın. Onu mutlaka dengeli bir şekilde korumalısınız. Holding'e geçtikten sonra holding olarak biz şirketlere %100 veya çoğunluk hissedar olarak iştirak ederiz. Onları sürdürülebilir bir hale getirdikten sonra eğer stratejik olarak fayda görüyorsak bir şekilde o işimizden çıkarız. Holding'e geçtiğim ilk yıllarda da böyle iki tane örneğimiz oldu. Bir tanesi temizlik kağıtları. Onunla ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Temizlik kağıtlarına biz 90'lı yılların sonunda girdik. Kağıt bizim ana iş dalımız ve nasıl olsa bu işi iyi biliyoruz. Temizlik kağıtlarını da iyi yaparız diye düşünüyorduk. Ama öyle olmadı. Gördük ki sanayicilikten öte satış ve pazarlama işi. Süpermarketlerin çok güçlü bir konumu var. Rekabet yoğun. Doğru raflarda yer alabilmek için süpermarketlerle ciddi pazarlıklar yapmak gerekiyor. Ve reklam yapmak gerekiyor. Halbuki biz aramalı üreten bir grup olduğumuz için böyle bir güçlü kasımız yok. Yani burada iş modelini yanlış tariflemiş olmamız aslında bizim maalesef girmiş olduğumuz bir işten hızlı bir şekilde çıkmamıza vesile oldu. Belki de o dönemde yine bir İtalyan bir yatırımcıyla anlaşarak sanırım Denizli'nin ilk global yatırımcısını bünyeye çekmiş olmak bizim o andaki tesellimiz oldu. Bir diğer iş dalından çıkışımızda bayilikle ilgili, otomotiv bayiliğiyle ilgili aslında çok güzel bir işti. İlişkilerimiz de çok iyiydi ama odaklanmamız gerekiyordu. Bizim o dönemde sanayi iş dallarımızla ilgili ulusal ve bölgesel anlamda büyüme ihtiyacımız vardı. Bu anlamda da odağımızı değiştirmemek için otomotiv işinden çıktık. Yani odaklanma aslında bir işte başarılı olmak için en önemli konulardan bir tanesi. Abalıoğlu olarak biz şu anda 14 şirketimiz, 5 farklı bölgede üretim yapan, 5 farklı bölgede faaliyet yapan, bunun 4'ü üretim olmak üzere bir grubuz. Denizli merkezli bir grubuz. İkinci ve üçüncü jenerasyonun birlikte yer aldığı bir grubuz. Ahenk ve çok uyumlu bir şekilde çalıştığımız örnek bir kuruluş olduğumuzu düşünüyorum. Yapılan araştırmalara göre sizler de biliyorsunuz ki birinci jenerasyon kurar, iki büyütür, üç de batırır. O jenerasyon biziz, 5 kuzeniz. Ama bunun bilincindeyiz. Kendimiz özellikle hepimizin iş önceliği olduğu için ve işlerimizin başarısı bir nevi bizlerin de başarısı olduğundan dolayı bu konuya çok hassas yaklaşırız. En büyük faydası ise sınırsızca kendi aramızda tartışabilmemiz, işle ilgili her türlü konuyu tartışabilmemiz bizim en büyük avantajımız, en güçlü kasımız diye, şirketimizin başarılarındaki en büyük fayda diye düşünüyorum.
Demokratik bir karar alma şeyimiz vardır. Yuvarlak masalarımız vardır. Bizim hiçbir masamız köşeli değildir. Bundan şunu kastediyoruz. Herkes toplantıda istediği fikri söyleyebilmeli. Böyle bir platform yaratıyoruz. Bu aslında bütün fikirlerin masaya dökülmesi ve en doğru kararın çıkmasına vesile oluyor. Belki biraz kararlarda yavaşlama oluyor ama doğru karar verme noktasında hedefe daha odaklı gidebilmiş oluyorsunuz. Bunları da babamlardan aldığımız bir kültür olarak görüyorum. Bir diğer konu ise söz senettir cümlesi. Rahmetli dedem Cafer Sadık Abalıoğlu, babam ve amcamların bulunduğu bütün ortamlarda en çok konuştuğumuz konu buydu. Bir söz vermeden önce mutlaka çok düşün ama verdikten sonra da ne pahasına olursa olsun yerine getir. Bu bir itibar meselesidir. İtibar parayla kazanılmıyor. Çok uzun süreler alıyor itibara gelmek ama çok kolay bir şekilde de kaybedilebiliyor. O bakımdan itibarınıza çok önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Biz şöyle tanımlıyorum, geleneksel ama aynı zamanda yenilikçi bir aileyiz. Yani geleneklerimize bağlıyız. Değerler bizim açımızdan çok önemli ama aynı zamanda çağın gerektirdiği teknolojik faydalardan da yararlanmak üzerine şirketlerimizi buna göre konumlandırıyoruz. Bazılarınız belki gelmiştir. Bundan önceki Peçakuça etkinliği bizim holding kampüsümüzde oldu. Orası 1941 ve 1966 yıllarındaki bizim fabrikalarımızdı. Ama aynı kampüs içerisinde şu anda Amerika'ya ihracat yaptığımız, nanoteknoloji kullandığımız bir şirketimizin de kampüsü. Yani bu ben de çok bir metafor olarak çınar ağacına benzetiyorum bunu. Yani hem gelenek hem de yenilikçiliği aynı anda yapabilmenin aslında çok değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Burada yenilikçilikten bahsettim. İnovasyon konusu bizim için çok önemli. İnovasyon kültürünü şirketlerimize benimsetmek için Vaybe ismini verdiğimiz, yani bizlere vay be dedirtecek projelerin gelmesini teşvik ettiğimiz bir oluşum yarattık. Yıllarca bunu şirketlerimizde bir proje yarışması olarak oluşturduk. En büyük faydası fabrikalarda dolaşıyorken arkadaşlarımız bizlere geliyordu. Bu seneki Vaybe yarışmasını biz kazanacağız diyordu. İşte bu davranış aslında kültür değişiminin bir göstergesiydi. Hedefe yaklaştığımızı ve gerçekleştirdiğimizi gösteren en güzel şeydi bizim açımızdan. Biraz da sosyal sorumluluktan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi aslında biz şirketlerimizi anlık bir başarıyla değerlendirmiyoruz. Bizim için uzun vadeli başarılar önemli. Bir yıl veya 2 yıllık değil. Yani finansal bir sürdürülebilirlik değil. Hem toplum hem de çevrenin de sürdürülebilir olması gerektiğine inanıyoruz. Bu anlamda da bütün şeyimizi, Pusulamızı toplumdan aldığını toplumla paylaşma ve önce insan prensipleri doğrultusunda yapıyoruz. Kağıt işinde dönüşüm işimiz var. Ambalaj çözümleri yapıyoruz. Yine gübre sektöründe kimyasal gübrelerinin toprağa vermiş olduğu zararı bertaraf etmek için organomineral gübre yapıyoruz. Filtre ve tekstil sektöründe ise yapmış olduğumuz ürünlerle insanların daha sağlıklı bir yaşam sunduğumuzu düşünüyoruz. Vakıflarımızda sizler de biliyorsunuz fırsat eşitliğinden eğitim tarafında eksik kalmış olan birçok öğrencimize o anlamda destek oluyoruz. Doçev olarak bu zamana kadar 500 binden fazla fidan ve 70'ten fazla ormanın kurulmasına vesile olduğumuz için de daha temiz bir toplum, daha temiz bir çevre sunduğumuzu düşünüyoruz. Burada hani bitirmeden önce siz gençlere de mesaj vermek istiyorum. Çünkü aslında her şey sizler için, sizlere gelecek sizlerin. Ya bu anlamda kendinize mutlaka güvenli bir şekilde hareket etmelisiniz. Hiçbir şeyin sizi yıldırmamasını önemsemelisiniz. Cesur olmalısınız. Hande Hanım'ın da bahsettiği gibi. Ve burada farklı olmanın yanında illa farklı olacağım diye değil ama faydalı olmak üzerine hedef koyarsanız bence ilk aşamada çok daha fazla bir şey yaparsınız. Çünkü farklı olayım derken bu sefer iyiyi de kaçırıyoruz. Halbuki faydalı olmakla ilgili bir hedef olursa ileride mutlaka bir farklılık yaratacaktır. Son olarak da aslında siz gençler kendi yaşınızı, kendi şeyinizi hafife almamalısınız. Biz yani hani ben yaşlıyım anlamında söylüyorum, ben de gencim gördüğünüz gibi ama hani bana göre daha gençsiniz. O bakımdan sizler buradaki bu konvansiyonel iş modellerini yıkan düşüncelere sahip olan kişilersiniz. Yani şu andaki mevcut teknolojik ortamda aslında sizlere ihtiyacımız var. Sizlerin bunları sorgulaması, iş modellerini sorgulaması ve yeni iş fırsatları yarattırmanız bizim için çok önemli, bizler için. Yani burada karşılıklı bir aslında öğrenme süreci var. Bunu da en iyi şekilde yapacağımıza inanıyorum. Gerek arada gerekse etkinlikten sonra sizlerle tanışmayı da çok isterim. Katılımlarınız için teşekkür ederim.